Binerim herhalde.
Şeyi olmayacak değil mi?
Ha şu güzelmiş.
Fuları aman.
Kamuflajlı büyük mü? Tamam olsun. Duruyor. Benim motor biraz heybetli olsun. Ben böyle küçük şeyler...
Aynı aynı aynı.
Büyük olan bu.
Yani buna bin.
Ben buna bineceğim.
Ben siyah severim.
Tamam. Bin. Tamam bu no.
Evet, diğeri hangisi?
Siyah kardeşim, siyah.
Gidiyorum ben.
Yo yo bu siyah getir abi.
Halil, Halil Fırat küçük arabaya binmez kardeşim. Küçük taş kullanmaz.
Geldiniz diye. Yaklaştı biraz.
Biz zaten çok yakınız hocam bakın.
He.
Biz yaptık. Biz yaptık.
Ne, ne oldu? Buyurun benim de sizi adam...
Biz yaptık, biz ispiyonladık.
Özgürlük haklarından yoksun bırakma suçlamalarıyla gözaltına alıyor.
<laughs> Üstüme iyilik sağlık.
Çocuğun hadi böyle başını falan sevdi. Hadi gidelim dedi. Dedi çıktınız. İçeri.
Oğlum ben de bir valizle bakayım böyle arkalarına.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.